Kestim ya.
Günaydın sabahın köründen.
Kestim ya.
Evet.
Burası böyle oldu. Burayı da aynısı yapıyorum.
Evet. Kalkalı bayağı oldu ama saat daha 8.30. Kartal geldi, beni kaldırdı. Anne dedi kalk, ben acıktım. Hı. Parmağına da bir şey olmuş da yara bantı yapıştırıyor.
Şimdi.
Hı. Hangi parmağın olduğunu bile unuttun. O değil. Anneciğim ver. Getir parmağını. Tamam, yap şimdi. Bir de kendim yapacağım diyor illa. Bir şey de yok parmağında. Oh.
Hadi bak.
Efendim.
Çok iyi fikir.
Bakayım. Çok iyi. Tebrikler.
Tıpkı yüzüm gibi.
Evet. Hadi git içeri sen birazcık televizyonda çizgi film seyret. Ben de bakayım. Kahvaltı hazırlayayım. Dünden ekmek vardı. Ondan sonra daha doğrusu şeyde buzlukta çıkarttım onu. O birazcık çözülürken. Heh. Hayır tabii ki. Sen şimdi git içeriye. Bir dakika bunu bırak. Kartal bunu bırak. İçeriye git şimdi. Hadi ilerle. Telefon almak istiyor sabah sabah. Başlıyor. Anneciğim. Lütfen. Lütfen. Hadi geç içeriye. Hadi. Günümüz başladı. Hadi bakalım. Şimdi şöyle mutfağa doğru geldim. Valla 2-3 gündür evdeyim. Yastık yıkıyorum paso. Ondan sonra şimdi bunu da yıkıyorum. Böyle yastıkları yazın iyi de kışın birazcık evire çevire şeyin önünde, peteğin önünde kurutuyorum. Ondan sonra şunları makinede yıkadım. Baksana yine iz iz çıkıyorlar ya. Kuruyor ama böyle iz iz kalıyor. İşte şu işte pirinç, mercimek falan onların kabı. Şunu dolaba koyacağım.
Yumuşatıcımızı koyalım. Şimdi girdim mutfağa. Mutfakta ne yapacağız? Ne yapacağız biliyor musunuz? Kıymamız var. Şiniselliğimiz var. Kıymanın çoğunu köfte yapacağım. Şiniselleri yapacağım. Donduracağım. Köfte yapacağım çoğunu. Bir kısmını da 2 kiloya yakın falan bir kıyma aldım. Ne kadarmış? 1600 ne kadar yapıyor ya? Evet, 1800 gram falan işte, neyse. Ondan sonra işte birazını şey yapacağım. Dolaba atacağım. Ve hadi şunu sarayım da öyle koyayım. Şu şöyle toparlama işlerimi hazır vaktim varken yapayım dedim. Güzelce şunları bir kaldırayım. Tezgahımı bir temizleyeyim. Ondan sonra fırından ekmek aldım. Her zaman bu fırına gidemiyoruz. Biraz uzak. Şimdi bugün gittik. Şöyle birazcık da çavdar ekmeği aldım. Çok güzel buranın çavdar ekmeği. Bunları da buzluğa atacağım. Biraz bugün buzluğa çalışacağız.
Şimdi hep birlikte ne yapacağız biliyor musunuz? Dünyanın en lezzetli ve en kolay tatlısını yapacağız. Aslında bana göre bu tatlının zor tarafı, tatlı bu arada kadayıflı muhallebi. Zor tarafı bence, hani zor dediğim biraz uğraşlı tarafı şu kadayıf, ceviz, şeker karışımlı kısım. Bu da bende hazır olduğu için şu anda dediğim gibi dünyanın en kolay tatlısını yapacağız. Bir o hem şu işte kadayıf olduğu için bundan yapmak istedim. Ondan sonra bir de işte komşuma bir geçmiş olsuna gitmem lazım. Büyük kaplara koyup onu da götüreyim dedim. İyi olur. Küçük bir kaza, hastalık, bir sürü bir şeyler atlattılar. Ondan sonra sütümüzü koyduk. Şimdi bir tane yumurtanın, 1 litre sütü koyduk mu? Bir tane yumurtanın sarısı. Şöyle ben şuraya beyazını ayıracağım. Geliyorum. Ay akma ne olur. Okey. Sarıyı attık hemen. Ondan sonracığıma bir saniye. Şuraya birazcık beyazından akıttım. Onu bir alayım. Yapış yapış olmadan geliyorum. Ona dedim hem götüreyim hem de şu şeyi de kullanmış olayım. Kadayıflı muhallebiyi. Vallahi bu kadayıflı muhallebinin tarifinde arkadaşlar hep böyle şey var. İşte bir paket kadayıfı karıştırıyorsunuz falan ama çok fazla geliyor. Ben onunla 2-3 kere yapıyorum aynı süt ölçüsünde tatlıyı. Şöyle 4 müydü? Bir dakika. Aynen. 4 yemek kaşığı un. Anneciğim ne geliyor? 2, 3, 4.
4 yemek kaşığı un. Ay. Şunu yerine atalım. Elimizin altından. 3 yemek kaşığı nişasta. Hepsini koyuyorsunuz ve karıştırıyorsunuz. Her muhallebi için kullanabilirsiniz bu tarifi. En sonda muhallebi kıvamına da geldiği zaman bir paket krema ve bir tane vanilya ekliyorsunuz. Aldıktan, şey yaptıktan sonra ne derler? Pişip ocaktan aldıktan sonra. Ondan sonra ben geçen gün pazardan bir tane, geçen gün dediğim bayağı oldu hatta size de gösterdim. Şey almıştım. Çırpıcı. Maalesef çok ama çok dandik çıktı. Bir kullanımda gitti. Zaten ya işte böyle hep şey oluyor ya. Hep eleştiriyor oluyoruz da yani. Ucuz değildi. Yani şöyle söyleyeyim. O şeyle hani böyle kenarında sıyırmalı şeyi de vardı. 75 liraydı. Hani çok böyle çok ucuz değildi bence. Ondan sonra bir su bardağı şekerimi de koydum. Neyse işte ondan sonra ya benim burada evimin çok yakınında milyoncular var aslında. Dedim ki yine kendi kendime. Niye dedim bildiğinden şaşıyorsun ki? Bildiğin yerden al. Her zaman aldığın yerden al. Gittim şundan aldım arkadaşlar. 100 lira. Harika bir şey bakın. Şöyle şuralarını şöyle tutup itince de şöyle de küçülüyor. Çok yer kaplamıyor. Şöyle de açılıyor. Çok güzel. Vallahi görürseniz bundan alın. Çelik büyük ihtimalle uzun süre gider. Ha baktım uzun vadede paslandı. Bir tane daha alırım. Hiç sorun değil. Çok kullanışlı. Harika bir ürün. Şöyle hemen burada ateşe koymadan önce güzelce hem yumurta hem ne derler kuru şeyler güzelce sütle karıştırdım ve ateşe gidiyor ve güzel homojen bir muhallebi olacak. Kıvam tamamdır. Gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle hafiften soğutup bir paket krema ve bir vanilyayı ekleyeceğiz arkadaşlar.
Altına şöyle koydum. Bu iki tanesini böyle bu kaplara yapacağım. Bu arada bu kaplar sıcağa dayanıklı, mikrodalgaya dayanıklı kaplar. O yüzden de hani bildiğimiz plastik kaplardan değil arkadaşlar. Bulaşık makinesine bile girip sağ salim çıkıyorlar. Şöyle koyalım bakalım. Bir tık daha koysak iyi olacak. Evet, tamam. Sen gel. Diğerlerine de ben normal ev tipi kaselerime koyacağım. Tamamdır. Dediğim gibi o tariflerde şeyler çok fazla. Kadayıf miktarı, yani gram olarak söylediği miktarlar. Bu arada şeyin tarifinden yapıyorum ben genelde zaten her şeyi. Nefis Yemek Tarifleri sayfasından.
O yüzden de hani böyle o kadayıfı çok böyle onların tarifine göre eğer koyarsanız hiç muhallebinin tadını almadan kıtır kıtır sadece bundan yiyorsunuz. Denedim söylüyorum tabii ki. Denediğim için yine tabii ki öyle seven öyle yapsın. Azar azar her yerine denk gelsin. Şöyle dağıtalım. Buzdolabına koyuyorum ben bunu. Hiçbir şey olmuyor. Yine de öbür türlü de yaptım. Çıkarttığım zaman bir böyle tavada hafif bir çeviriyorum. Hemen yakmadan. Hafiften bir çeviriyorum. Tamam. Bunlar tamam. Ben şimdi diğer kaplarıma koyayım. Tatlılarımı dolaba atayım. Tatlı işimiz bitti. Şöyle şurayı bir alacağım. Diğer işlere geçelim. Tamamdır. Yes, önce neyle başlayalım? Evet. Köfteyle başlayalım. Haydi bakalım. Evet, bir kısmını ayırdım. Bu kalan kısmını köfte yapacağım. Burada sabah kahvaltı ederken ayırdığım ekmek içleri var arkadaşlar. Böyle bunları, bu annemin taktiği zaten. Annem hep böyle ekmek içlerini ayırır. Ondan sonra bunları böyle ezer, rondolar ve köftelik ekmek olarak Kullanır. Şimdi bu tavamda yapacağım zaten. Yani geniş olsun, rahat rahat. Bakayım şöyle elimle. Yok, zor. Şey yapayım ben. Zaten soğanı da rondolayacağım. O yüzden bunu da rondolayayım. Karışımımı yapayım. Çekmeyeceğim. İşte biraz ekmek, soğan, maydanoz, baharatlar, bir tane de yumurta. Olay bu. Köftelerimiz kat kat hazır. Doğru buzluğa. Evet, köfteleri yaptım derken Asya geldi, yemek yedi. Bu arada yemeği de yapmıştım. Asya'nın gelmesine yakın yaptım ki şöyle bir patates yemeği. Şimdi de akşam eşim geliyor. Bir turda böyle kaynatıyorum. Şöyle birazcık helimlensin. Ondan sonra dünden pilav vardı. Etli pilav yapmıştım dün. Ondan pilav kalmıştı. O yüzden de onu Asya yedi. Şimdi ben de bir dün de pilav yediğimiz için bugün de makarna haşlıyorum. Şöyle bir yarım pakette makarna attım. Yanına bir de makarna. Tamam. Ondan sonra bir de şöyle buzluktan şey çıkarttım. Taze soğan koydum. Domates, bir tane havuç, biraz bundan. Böyle bir karışık bir salata gibi bir şey yapacağım. Salata gibi değil, salata yapacağım ama öyle değişik bir adı olmayan bir salata yani. Akşam yemeğimizi de yiyeceğiz eşim geldiğinde.
Bizim sizden bir istirhamımız olacak. Madem
Her gördüğümüzde izliyoruz.
Şimdi Adana'mız Cihangir değil. Solmaz Hanım da Zeynep Hanım da.
Keyifçi en son oturuyordun kaya kaya, ne oldu sana böyle? Ha? Uyku vaktin saat kaç?
22 9 demek 11.
Saate bak bakalım.
Şimdi oldu.
Değil mi?